Evet, şimdi devam edelim. Full consciousness, yani insan deneyimi içerisinde tam bilinçli olma haliyle ilgili bütün o tanıma bakalım. Deneyimde bu nasıl bir şey oluyor? Bununla ilgili e, refleks olarak sor, kendimize sorabileceğimiz soruları vesaire falan inceleyeceğiz. Bu evre tam bilinç evresi, sahaja durumu olarak da e, geçebilir. Aynı yapıda, aynı derinlikte artık bilincin oyunu fark edip kendini yaşadığı o saf katman, full consciousness. Şimdi bu e, şeyle ilgili tanıma bakalım. Full consciousness'in dediği şey, yani tam bilinç hali, bilincin artık hiçbir ayrı bir kimliği, durumu veya tanık pozisyonuna ihtiyaç duymadığı doğal halidir. Bu ne boşluğa çekilme ne de formla birleşme halidir. İkisi de birdir. Tam anlamıyla bir birlik olma hali. Ee, dediğim gibi şimdi bu şey arttıkça, farkındalık arttıkça zoom in, zoom out bile bir halde kalmaya başlıyor algıda. Ee, burada ne diyor? Boşluk ve formu da bir olarak görmek. Bütün durumun, bütün her şeyin algıda bir olma hali, yaşamın kendisiyle tam bir eş zamanlılık, tam bir açıklık hali. Sanskritçe'de buna sahaja, yani doğal efor öncesi hal denir. Doğal efor öncesi hal olarak bunu açabiliriz. Derin açıklamaya bakalım şimdi. Bu aşamada arayış bitmiştir. Artık ulaşılacak, çözülecek, dönüştürülecek hiçbir şey yoktur. Bilinç, yani farkındalık kendi doğallığına geri döner. Bu hal bir hedefe varmak değil, doğallığın fark edilmesidir. Full consciousness'ta aydınlanmış biri bile kalmaz. Artık her şey bütün olmuştur. Bütün o e, durum doğal bir hal almıştır. Aydınlanma deneyimi bir olgu değil, bilincin kendisini kendi içinden fark edişidir. Ben farkındayım cümlesi bile eriyor. Çünkü hala bir ben ima ettiği için. Burada farkındalık bile kendini gözlemlemeyi bırakır, yalnızca saf varoluş kalır. Bu noktada dünya artık dışarıda bir şey değil, kendini oynayan bilinçtir. Gündelik hayat spiritüel deneyimden ayrılmaz. Yemek, yürümek, konuşmak, gülmek hepsi aynı sahicilikte yaşanır. Ee, bu zende sürekli olarak hani tarif edilen şey, yani tam olarak aydınlanma şeyinde Den sonra ne oluyor? Topluma geri dönüyorsun ve her bütün yaptığın bütün eylemleri ya da bütün deneyimin her, her biri artık hani o saf haliyle gerçekleşmeye ba- başlıyor. Tanrısal olanla insani olanın çizgisi siliniyor. Bir yüksek hal değil, en sıradan anın mükemmelliğidir bu deniliyor burası için. Beden düzeyinde bu hal sıfır gerginlik olarak hissediliyor. Sıfır gerginlik. Sinir sistemi, yani bu bilinç artmaya başladıkça sinir sistemi üzerinde de aslında biraz çalışmaya başlamak, daha doğrusu o bedensel farkındalığın artmasıyla birlikte sinir sistemini de regüle etmek, yani bunu pratik etmek ya da farkında olacaksınız ki zaten sinir sistemin de regüle olmaya başlıyor. Ee, bu yüzden farkındalığın artması, yani o bilinç seviyesinin art-, artmasında, e, bedenin de tam anlamıyla o gevşemesi aslında, e, herhangi bir m, tehlike ya da, e, bir şey, yani o şeyi artık geride bırakması, yani tamamen bedende de bir güven hissi doğmuş oluyor. Her nefes kendi zamanında oluyor. Hareket eylemsizdir diyor burada. Duygular hala geliyor ama gö-, duygular teğet geçiyor artık, kök salmıyor. Sevgi, öfke, neşe, hüzün hepsi aynı ışığın titreşimleri olarak yaşanıyor. Enerji düzeyinde ise büyük bir açıklık oluyor. Hiçbir direnç yok burada artık. Enerji ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. Her yerde enerji artık. Zihin bir merkez değil artık. Sadece doğal bir fon gibi çalışıyor. Zihin tamamen o araç modunda. Sen, e, önceden ım, bilinç düşükken zihinle hayatı sürdürüyorken, yani sen yan koltukta <laughs> zihin tarafıyla hayatı deneyimliyorken artık tam tersi, e, zihin yan koltuğa geçiyor. Yani tamamen böyle bir doğal bir fon oluşturuyor gibi bir şey oluyor senin hayatında artık. Çünkü her düşünce, her algı anında doğuyor ve çözülüyor. Bu hal hiçbir şey yapmadan her şeyin yapıldığı hal olarak tarif ediliyor. İnsan deneyiminde örneğe bakalım şimdi. Mesela diyelim ki sabah yürüyüşe çıkıyorsun. Güneş cildine değiyor, hafif bir rüzgar var. Bir anda fark ediyorsun, yürüyen sen değilsin, yürüyüşün kendisi sensin. Rüzgarın sesi, ayak sesin, kuş cıvıltısı, nefesin ayrı ayrı değil, tek bir akış bunlar. Hayat sanki seni değil, kendini senin aracılığınla yaşıyor. Diyorum ya ben burada. Ee, dünyanın, yani evrenin kendini deneyimleme hali biziz yani.
Yani güzelliğe bak. Kendini senin aracılığınla yaşıyor evren. Dışarıda olan öyle şey bir şey yok. Yani hani dünya var da dünyanın biz içerisindeyiz vesaire falan değil. O anda düşünce gelse bile seni merkezden çekmiyor. Artık öyle bir hizalanma mevcut ki yani her şey mükemmel bir döngüyle kendi yerinde hareket ediyor. O an ne spiritüel bir sıradanlık ne bir şey. Her şey sadece tam haliyle e, yaşanıyor. Ve içeriden bir sessizlik yankılanıyor. Her şey benim ve ben hiçbir şeyim. Bu noktada bilinç artık kavram değil, canlı bir varlık hissi. Sen onu taşıyamıyorsun, o seni nefes alıyor. Hmm, çok güzel. Bu noktada bilinç artık bir kavram değil, canlı bir varlık hissi. O canlılığı tamamen hissediyorsun. O varlık haliyle o canlılığı hissediyorsun. Sen onu taşımıyorsun. Yani o farkındalığı sen taşımıyorsun. O seni nefes alıyor artık. Bununla ilgili reflection olarak kendimize sorabileceğimiz sorulara da bakalım. Hala daha derin, daha iyi bir hal arıyor musun? Gün içerisinde. Derin, hala derin, daha iyi bir hal arıyor musun? Günlük yaşamdaki en sıradan anı bile ilahi görmene ne engel oluyor? Yani her anın burada ki her anın bir hediye. Çok ilahi, her şey <laughs> şeyin içerisindeyiz, orkestra var. Sıradan diye bir şey yok. Sıradan diye bir şey yok. Deneyimin içerisinde sıradan olan hiçbir şey yok. Ama sıradan olarak görüyorsan buna engel olan şey ne? Zihin mi bunu yapıyor acaba? Acaba zihnin o bir e, hikayesi mi? Bunu bir soralım bakalım. Bugün olan her şeyi ben bunu yapıyorum yerine bu ben olarak oluyor diye bunu görebilir misin? Burada mesela bu algıyı kıracak bir şey. Yani gün içerisindeki yaptığım bütün deneyim içerisinde, de, deneyimin gerçekleşirken algıda ben bunu yapıyorum, yani bu bunu ben yapan şey benim diye tarif etmektense bir şunu şöyle değiştir, ben olarak oluyor diye değiştir bakalım nasıl bir kırılma yaşanacak. Bununla ilgili anahtar kavramlara bakalım. Diyorlar ki natural state, yani doğal hal, tam bilinç, tanrısal benlik, God self denilen şey, kapsayıcı şimdi, ayrılığın eriyişi, dissolution of separation, çabasız açıklık, Effortless openness, kendini yaşayan bilinç. Bu harika bir tanım. Kendini yaşayan bilinç. Self-playing awareness, ben yokluğundaki birliğe. From no self to all self. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Eğer sorunuz varsa yorumlara bırakın. Sizi öpüyorum. Bye.